Peygamberler günah işlemez. Sual. Bir menkıbede İbrahim aleyhisselam misafirinin Allahü Teala'ya inanmadığını ve hiç şükretmediğini görünce onu daha fazla misafir etmeyip evinden çıkarıyor. Cebrail aleyhisselam gelip o ihtiyarın kalbinin kırıldığını ve onun gönlünü alması gerektiğini bildiriyor. Kalp kırmak büyük günah değil mi? Peygamberler günah işlemediğine göre İbrahim aleyhisselam nasıl olur da birinin kalbini kırar? cevap. Kalbin kırılmasıyla kalp kırmak ayrı şeydir. Birkaç örnek verelim. 1. Savaşta bir kâfir'in gözünü çıkarsak kalbi de kırılmış olur. Hatta bunu gören yakınlarının da kalpleri kırılır. Ama kâfir'in gözünü çıkaran mücahit kalp kırma günahına girmiş olmaz. 2. Dinen cezası olan suçluyu cezalandırmakla görevli kimse suçluya cezasını verirken suçlunun kalbi kırılabilir. Ama görevli kalp kırma günahına girmiş olmaz. 3. Bir amir memurun eksiklerini, hatalarını görüp onu ikaz edince ister istemez memurun kalbi kırılmış olur. Ama amir kalp kırma günahına girmiş olmaz. 4. Zengin biri bir dilenciye az mal veya para verse, çok para vereceğini ümit eden dilencinin sükutu hayale uğrayarak kalbi kırılabilir. Ama o zengin kimse kalp kırma günahına girmiş olmaz. 5. Eski devirlerde maslahata binaen erkek iki veya daha fazla kadınla evlenebiliyordu. Birinci kadının elbette kalbi çok kırılıyordu. İşin içinde maslahat olduğu için erkek mazur duruma düşüyordu. 6. Zengin bir Müslüman, vereceği zekat ve sadakaları, yapacağı her türlü maddi ve manevi yardımı, fasık akrabalarına değil de yabancı salih Müslümanlara yapsa, akrabalarının ister istemez kalbi kırılabilir. Ama o Müslüman, kalp kırma günahına girmiş olmaz. Müslümanın tavrını, safını belli etmesi, Allahü Teala'nın sevdiklerini tercih etmesi, onları üstün tutması, onun sevmediklerindense uzak durması lazımdır. Bunun gibi bir yere misafir olan kimse, orada umduğunu bulamasa, üç gün sonra misafire yol verseler, Misafirin kalbi kırılabilir ama ev sahibi kalp kırma günahına girmiş olmaz. Bu ev sahibi İbrahim aleyhisselam olsa, misafir bir dinsiz olsa durum yine böyledir. Allahü Teala kalbi kırılan dinsizin gönlünü alması için Cebrail aleyhisselamı gönderiyor. İbrahim aleyhisselam da özür diliyor. Misafirin kırılan kalbi tamir edilmiş oluyor. Durum bundan ibarettir.